Öyle mi?
Hadi bakalım.
Öyle mi?
Oğuz!
Eşimi huzursuz edecek bir şey söyleme. Gel canım, misafirimiz var.
Niye söylemiyorsun? Duymadım geldiğinizi. Hoş geldiniz.
Kusura bakma yenge. Sabah sabah rahatsız ettik. Duyduk apar topar taşınmışsınız. Güle güle oturun diyelim dedik.
Teşekkürler.
Eşimin babasının evi burası. Kiracı çıkacak diye bekliyorduk ne zamandır. O gidince kayınpeder fikrini değiştirmesin diye acele ettik.
Güzel ev, hayırlı olsun.
Ee, tamamdır o iş. Öğleden sonra ofise geleyim konuşuruz.
Bu da işten başka bir şey düşünmüyor. Tamam konuşalım da yengemin bir acı kahvesini içmeden göndereceksin bizi.
Ee, kusura bakma, doktor randevumuz var. Çıkacağız birazdan.
İyi, alacağımız olsun. Yenge kocanı kaçıracağız yine. Yine şehir dışında bir iş çıktı. Sen de yeni taşındın. Evde iş güç var ama bizim de borcumuz çok. Çalışmadan ödenmez. Benim en has adamım Oğuz. Mecbur gidecek.
Biraz önce öğrendim ben de.
Teferruatı konuşmak için bekliyorum ofise.
Tamam abi, geleceğim.
Eyvallah yenge. Allah huzurlu oturmak nasip etsin.
Sağ olun.
Güzel bina, bayıldım. Hop! Hadi eyvallah.
Görüşürüz abi.
Niye yalan söyledin ev kayınpederimin diye?
Öyle bilsin daha iyi.
Neden daha iyi?
Leyla, bu ziyaretten hoşlanmadım zaten. Bir de sen gelme üstüme.
Ben hiç hoşlanmadım. Ayıp ya. Sabah sabah pat diye gelinir mi habersiz? Görgüsüz şey. Kaba saba pis bir adam bu zaten. Niye çalışıyorsun ki onunla? Bir de yollara düşüyorsun, canın çıkıyor.
E iş iştir.
Çalışmak istedikten sonra her yerde iş var. Mecbur musun bununla çalışmaya?
Mecburum. Çok borcum var bu adama. Bu evi alırken borçlandım ona. Niçin istediğimi sormadan çıkardı verdi parayı. Şimdi onun bana ihtiyacı varken işi bırakamam. Bir süre daha onunla çalışmak zorundayım.
Adamın silahlıydı. İstemiyorum böylelerini evimde. Lütfen iş yerinde görüş. Evden uzak tut Oğuz. Lütfen.
Tamam canım, merak etme. Zaten memnun olmadığımı hissettirdim, yolladım işte, gördün.
Ne zaman gideceksin işe?
Ee, bu gece yola çıkacağım.
Sen gidince ben de abimi çağırırım yine.
İyi olur. Benim de gözüm arkada kalmaz ha.
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın abi.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bak şuradakileri geçen gün yanlış koymuşsun yanlara.
Hoş bulduk. Ne o? Sayım mı var?
Yo. Çok giden küçük parçaların yerini değiştirdim. Sevkiyatta zorluk çıkmasın diye.
Tamam, onlara bakarız.
Listede de düzeltiyorum.
Onları yerleştirsen güzel.
İyi. Ara ver istersen, gel bir kahve içelim.
Yok. Başlamışken bitireyim ben şunu. Sağ ol. Sana afiyet olsun.
Kahve bahane. Bütün gece rüyamda sizinle uğraştım. İçim rahat değil ya. Onun sıkıntısından herhalde.
Bir şey mi oldu abi?
Aslında canını sıkmak istemiyorum ama söylemesem de içim huzursuz oluyor. Leyla'ya dikkat et Şevket.
Neden? Ne oldu ki?
Bu Oğuz'la ilgili. İyice midem bulandı benim.
Nasıl yani?
Pis işlere bulaşmış bu adam.
Ne diyorsun abi? Nasıl işler?
Bilemiyorum ama sana şu kadarını söyleyeyim. Yolu yol değil o adamın.
Hiç şaşırmadım. Hiç.
Ne yapıyor? Ne pisliğe bulaştı yine?
Geçen bana şöyle bir anlatmaya kalktı. Başım dertte falan diye. Dinlemek istemedim ben. Kapattım mevzuyu.
Bak, biliyorsun ne olduğunu. Söyle.
Bilmiyorum. Sen de kurcalama çok. Ama bil, sağlam ayakkabı değil.
Onu biliyoruz zaten.
Bu kadar kısa zamanda, bu kadar para alın teriyle kazanılmaz. Bir katakulli çevirmiş garanti. Ama başı da derde girmiş benim anladığım kadarıyla. Ne yaparsa yapsın beni alakadar etmiyor. Ama Leyla'yı severim ben. O kız üzülecek diye korkuyorum.
Bizden çok o adama güveniyor.
Sen yine de boş bırakma kardeşini. Göz kulak ol. Benden sana abi tavsiyesi.
Hadi, hadi, hadi. Az kaldı. Ha gayret arkadaşlar.
Geldim geldim.
Ne haber?
Çok iyiyim. Yeğenin kız oluyor abi.
<laughs> Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun. Bugün mü öğrendin?
Şimdi daha. Doktordan çıktık. Oğuz'u bıraktım sana geldim. Senden başka paylaşacağım kimse yok.
Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk. Merhabalar. Kızım oluyor Mithat abi.
Vay, gözün aydın. Allah analı babalı büyütsün.
<laughs> Sağ ol Mithat abi.
O nerede şimdi? İşe mi gitti?
Evet. Arabasını almadı. Şehir dışına gidecek yine. Birkaç gün yok.
Nasıl? İşleri iyi mi bari?
İyi iyi. Çok şükür iyi.
İyi. Gelsene içeri, burada mı duracaksın?
Aslında ben abimi almaya geldim. Beni yalnız bırakma Oğuz burada yokken ha abi. Birlikte gidelim, alışveriş yapalım. Akşam da kutlayalım kızımı. Yalnız kalmayayım.
Siz de gelin.
Yok, yok ben gelemem bu akşam. Abini al götürsen.
Şimdi gelemem ama işim var.
Gitsen. Gelmiş kız buraya kadar. Ben buradayım nasıl olsa.
Olur mu abi?
Olur, olur. Alışverişine de yardım edersin. Yalnız bırakma kardeşini.
Peki tamam. Bekle bari şu sayımı bitireyim, ceketimi alayım geleyim, tamam.
Tamam, acele etme.
Demek kız ha? İnşallah senin gibi güzel bir kız olur. Babasına çekmez.
Hayırlısı.
O şeyi de ben araştıramadım. Ha. Ya, yani kusura bakma sordum bir iki yere ama.
Yok, zaten gerek kalmadı. <laughs> Ben, ben patronuyla tanıştım.
Öyle mi?
Evet evet. Çok düzgün insanlar. Boşuna telaşlanmışım.
İyi. İyi o zaman mesele yok.
Yok evet. Her şey yolunda.
Sevindim.